Ben Neda Taner. Ee, öncelikle nazik davetiniz için çok teşekkür ederim ee, MEDUPSA ekibine, aktif ekibimize. Ee, şimdi bu benden hasta bilgilendirme yarışmasıyla ilgili bilgi hani vermemizi e, vermemi istediniz de öncelikle bir hasta bilgilendirme nedir, bir e, küçük bir giriş yapacağım buna. E, şimdi bakayım, evet. Ekranda bir sıkıntı yok arkadaşlar, görüyorum. Şimdi genel tamam, genel olarak hasta bilgilendirme nedir?
Evet.
Sunumda nelerle nelerle ilgili bahsedeceğiz? Hasta eğitim metotları, sözlü ve yazılı eğitim ve farklı eğitim metotları, hasta bilgilendirme formu nasıl olacak? Eczane ve eczacı için engeller arkadaşlar ve en son hani bu yarışma nasıl bir yarışma olduğunu beraber bakacağız. Şimdi ilk olarak e, eczacının en önemli görevlerinden birisi hasta bilgilendirme. Neden? Çünkü eczacı ilaç danışmanlığı yapan ve ilaçla ilgili en iyi e, bilgiye sahip olan kişidir. Ne yapacağız bir eczacının görevine? Bir hastaya hastalığıyla ilgili tedavi yöntemleri, seçenekleri, e, pardon, E, ilaç e, tedavi yöntemleri, seçenekleri, ilaç bilgisi, nonfarmakolojik tedavi. Çünkü bütün kronik hastalıklarda bir ilaç dışı tedavi var, bir e, ilaçlarla tedavi, farmakolojik tedavi, yan etki yönetimi, profilaksi, komplikasyon önemi, bunlarla ilgili bir hastalığa gerekiyor. Şimdi neden bu kadar önemli? İlk olarak hasta ve eczacıdaki iletişimi arttırıyor. Hasta eğitimi, hasta bilgisi, tedavinin anlaşılabilmesini sağlamak, akılcı ilaç kullanımında katkı sağlamak, bu çok önemli bizim için. Hastanın tedaviye uyuncunu artırmak. E, çünkü bayağı hastalıklarda biliyorsunuz hastalıkların tedavisinde en önemli şey hastaların uyuncunu artırmak ve bir hastanın o tedaviye uyuncu olmak, uyunçlu olması, terapötik başarıyı artırmak ve olası riskleri önlemek. Tedavi bazen başarısız oluyor ama nedeni birincisi tıbbi yetersizlikler yeter olabiliyor, klinik yetersizlikler olabiliyor, bazen yanlış tanı ya da tedavi olabiliyor ve bazen de eğitim yetersizliği.
Şimdi bizim hasta eğitim metodlarımız var. Sözlü eğitim, yazılı eğitim, sözlü ve yazılı eğitim, görsel, işitsel yöntemler ve grup eğitimleri arkadaşlar. Bazen bunların sadece bir tanesi işe yarıyor ama bazen de yani eczanede ya da hastanede işte hangi, nerede eczacılık yapıyorsunuz ona bağlı olarak bu eğitim metodları değişebiliyor. Mesela ilk e, sözlü eğitimle başlıyorum. Sözlü eğitimde siz bir eczacı olarak ne yapmanız lazım? Basit bir dil kullanmanız gerekiyor. Hasta mahremiyetine dikkat edilmesi gerekiyor. Hastanın durumu çok önemli eczacılar için ve hasta soru sorması için cesaretlendirmeli. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bakın mesela siz ne yapıyorsunuz? Eczacı olarak hastaya soru sormasını cesaretlendiriyorsunuz. Hasta hastalığıyla ilgili soru sorabiliyor size. Ama önemli olan bir de siz de soru sorarken hasta nasıl cevap verdiği önemli. Ne, ne yapacaksınız? Bir açık uçlu soru sorma tarzı var, bir de kapalı uçlu. Nasıl oluyor? Öyle bir soru soracaksınız ki hastaya sadece cevap evet, hayır, yes, no, yani evet ve hayır olmayacak. Ne olacak? Hasta iyice açacak cevabı ve bu çok önemli soru sormakta. Sözlü eğitimlerde bütün diğer eğitimler gibi, metotlar gibi arkadaşlar problemlerimiz oluyor. Mesela sözlüde zaman sıkıntısı var. Çünkü bir eczacı bu bütün herkese oturup yirmi dakika bir şey anlatırsa yani yapamaz. Çünkü eczanede başka işlerle de uğraşması gerekiyor. Eksik bilgi verilebilir o an sözlü eğitim zamanı. Her hastaya eşit davranmayabilir. Çünkü ne yapıyorsunuz? Bir eczacı mesela diyelim diyabetle ilgili örnek insülin kullanımı ile ilgili eğitim vereceksiniz. O an bir hastaya farklı, yani sizin psikolojik durumunuza ya da hani e, ortamın durumuna bağlı olarak farklı bir eğitim. A kişiye verirseniz B kişiye farklı bir eğitim. Bu da bir problem oluyor aslında sözlü iletişimde ve hasta o, o anda sizi dinlemeyebilir ya da anlamayabilir. Bu bizim sözlü, sözlü iletişimde pardon karşılaşan problemlerimiz. Peki yazılı eğitim nasıl oluyor? Mesela örneğin ilaç kutularının üzerine etiket ya da hasta bilgilendirme formları ve broşürler ki bunlarla ilgili iyice şimdi bahsedeceğiz. Ama arkadaşlar yazılı iletişimde ve yazılı eğitimde de problemler var. Bilgi anlaşmayabilir. Çok fazla bilgi hastaya tedirgin edebilir. Mesela iki sayfalık bir broşür verirsiniz diyabetle ilgili ya da insülin kullanımı ilgili. E, hasta okumayabilir. E, aa ne kadar fazla bilgi var, ne yapacağım? Form hastaya ulaşmayabilir. Hastaya özel bilgi değildir. Burada bunu söylemek istiyorum.
Sürekli konuşuyoruz. Klinik eczacılık, farmasötik bakım, hasta bilgilendirme, bunlar artık ne olmuş? Eczacılık artık hasta odaklı eczacılık olarak bizim için çok önemli bir şey. Yani hastaya özel bir tedavi olacak. O yüzden bu yazılı iletişimde ve yazılı broşür bir şey verdiğinizde genel bir e, bilgilendirme yapıyorsunuz. Ve hasta soru soramaz tabii ki yazılı iletişimde. Bakın, hasta bilgilendirme formunda en önemli bazı etkenler kesinlikle olması lazım. Mesela siz bir hasta bilgilendirme formu ayarlayacaksınız. İlacın adı ve etken maddesi olması gerekiyor. İlacın neden kullanılması gerektiğini, yani her ilaca endikasyon ve kontraindikasyon durumu kesinlikle yazılması gerekiyor arkadaşlar. Tabii ilacın nasıl kullanacağını, sabah, akşam, aç karnına, tok karnına, diğer ilaçlarla etkileşimi varsa nasıl, kaç saat arayla kullanacak, hasta ilacı içmeyi unutursa ne yapması gerekiyor? Biliyorsunuz her ilacın bayağı yan etkisi olabiliyor. Ama bazı yan etkilerde bunu hasta bilgilendirme formunda düzenlememiz lazım. Bazı yan etkilerde hemen ne yapacak? Doktora başvuracak. Ama bazı yan etkileri hasta kendi kendine önleyebilir. Bunları söylememiz lazım ya da bilgilendirmemiz lazım hasta bilgilendirme formu. Tabii ki o ilacın saklama koşulları önemli ve özel durumlar. Özel durumlar mesela her ilaçla ilgili biliyorsunuz. Gebelikte farklı kullanımı var o ilacın. Geriatri, yaşlılıkta, pediatri, çocuk grubunda hepsinde farklı kullanımı da hasta bilgilendirme formunda olması gerekiyor. Bazı yaratabiliyor. Ama e, bazılarında böyle bir durum yok. O yüzden yüksek dozda alında da ne yapılması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Sözlü eğitim ve yazılı eğitim sonrası görsel ve işitsel eğitimle bahsedelim. Hastalar için teknoloji aracıyla hazırlanmış slide, video gibi bilgilendirici ve eğitici görsel işitsel materyallerin paylaştığı yöntem. Hastanelerde belki böyle şeyler, yani görsel ve işitsel bilgilendirme yapılıyor. Sonra
Hocam özür diliyorum, bölüyorum ama
eğitimin
sesiniz biraz kesiliyor. Mikrofonunuzu açıp kapatma şansınız var mı? Belki düzelir biraz.
Sesim gelmiyor mu?
Şu an geliyor.
Geliyor hocam.
Şu an geliyor.
Tamam, tamam. Ee, devam ediyorum. Şimdi hasta eğitiminde kısıtlayıcı faktörler dedik. Yani bazen eczacıya bağlı engeller olabiliyor, bazen hastaya bağlı engeller, bazen de eczaneye bağlı engeller. Bu engeller bakalım nasıl bir şeyler ve biz nasıl aşabiliriz bu engelleri? Biz hani hatırlarsınız neyle ilgili konuştuk? Hasta mahremiyetiyle ilgili. Peki her eczanede bir köşe olması lazım, konsültasyon odası. Ama her eczanenin dizaynına bağlı böyle bir şey olmayabilir. Bazen eczaneler küçük olabiliyor ve siz hastaya özel bir e, ayrı bir yer ayarlayamıyorsunuz. Hani hastayla özel orada konuşacağınız. Mesela burada örnek fotoğrafta görüyorsunuz. Çok iyi bir şey. Çünkü bazen e, hasta herkesin yanında problemini söylemeyebiliyor. Bu çok önemli bir e, e, problem. Eczacı ile ilişkili engeller bazen bilgi yetersizlikliği olabiliyor, tecrübesizlik olabiliyor, yanlış bilgi verme korkusu olabiliyor. Mesela diyor ki acaba ben bunu söylesem yanlış mı olur şu an, ya da zamanı yetmiyor, cinsiyet ve yaşa bağlı olarak yani yine eczacıda problemler oluyor. Bazen de hastayla ilgili arkadaşlar engeller oluyor. O da nasıl oluyor? Hasta bilgi almayı reddedebiliyor. İşitme ya da görme engelli olabiliyor. Dili bilmeme, aceleci olma, iletişim kurmada problemi olabiliyor bazı hastalar. Ve bazen de bazı psikolojik hastalıkların nedeniyle kognitif fonksiyonlarında e, ne yapabiliriz? Eğitim için özel bir alan yapmamız gerekiyor. Hastalığın önemini açıklamamız lazım hastaya. Görsel ya da işitsel eğitim materyali kullanabilirsiniz. Basılı materyaller, mesela broşürler. Şimdi birazdan size örnek broşürler göstereceğim. Hastanın yaşam şekline göre öneriler olabiliyor. Çünkü dedik ya hasta odaklı eczacılık. Yani her hastaya farklı bir şey. Hatta arkadaşlar diyet vereceksiniz ya da ilaç vereceksiniz ya da non-farmakolojik, hatta egzersiz bir kronik hastalığı olan hastaya öneri vereceksiniz. Her hastaya aynı şeyi uygulamayabiliriz arkadaşlar. Çünkü hastanın yaşam şekline göre değişiklik oluyor.
Ve uyuncu artıracak mesela tat ve farmasötik formda ilaç önerebilirsiniz. Olası yan etkileri önleme ve tedavinin uygulanmasına olası sonuçları açıklanması. Şimdi genel olarak hasta bilgilendirme nedir? Neden hasta eğitimi bu kadar önemli klinik eczacılık ve e, farmasötik bakımda? Yani biz hastanın yaşam kalitesini artırmak için neden bu kadar önemli hasta bilgilendirme biraz bahsettik. Şimdi gelelim asıl konuya. Ulusal Hasta Bilgilendirme Yarışması nedir? Nasıl bir yarışma arkadaşlar? E, hasta bilgilendirme yarışması sanal bir eczane ortamında gerçekleşiyor. Her fakülteden bir öğrenci önceden hazırlanmış olan bir reçete ile hastayı karşılamasında ve ona ilaçlar, sadece ilaçlar değil arkadaşlar ve hastalıklar konusunda açık ve doğru bir şekilde bilgilendirme yapması gerekiyor. Tabii ki bu yarışmacıların performansını jüri olarak eczacılar değerlendiriliyor ve sekiz bin eczacılık öğrencisi canlı olarak izleyebiliyor. Ee, ilk, ilk kez bin dokuz yüz seksen üç yılında Philadelphia Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde gerçekleşti. Sonra bu yarışma bin dokuz yüz seksen dokuz yılında arkadaşlar International Pharmacy Student Federation yani I P S F Kongresi'nde uluslararası bir kimlik kazanmış ve bu I P S F ile yaygınlaşan bir etkinlik ülkemizde de dahil olmak üzere birçok ülkede bu yarışma var arkadaşlar. Ve yarışmanın amacı bu aslında. Akılcı ilaç danışmanlığının en farklı örneklerini görüyorsunuz ve mesleki dayanışmanın güzel halleri sunuluyor. Ankara Eczacı Odası arkadaşlar Gençlik Komisyonu tarafından ülkemizde ilk defa Tür-, birinci Türkiye geneli hasta bilgilendirme yarışması adıyla Ankara'da düzenlenmiş ve her sene arkadaşlar artık geleneksel bir boyut kazanmış. Her yıl Ankara'da yarışma oluyor Nisan aylarında ve tabii ki burada görüyorsunuz sürekli iki senede bir, yani her sene düzenlemeye çalışıyor. İlk olarak ilk iki senede bir yapılmış, sonra her sene devam etmiş. Bu yarışma içinde ödü, e, poster yarışması da var arkadaşlar. Siz mesela bu ne yapıyorsunuz? E, ba-, e, bildiri yazım kur-, e, kurallarına göre posterlerinizi hazırlıyorsunuz ve orada, e, poster sunumu oluyor ve tabii ki ödüllü poster, e, sunumları da yer alıyor. Bu reçeteler nasıl oluyor? Örnek iki tane reçete mesela koydum. Mesela diyelim bir öğrenciye ilk reçete verildi. Teşhis, epilepsi ya da reflü hastalığı. İlaçları görüyor öğrenci. Keppra, Nootropil, e, Pantek Enteric Tablet ve Paxilfin. Bu ilaçların dozlarını ve nasıl kullan, yani günde kaç defa kullanacağı görüyor. Adet kaç adet ve bunları hazırladı öğrenci ne yapıyor? Bunları aynı anda hazırlarken hastayla tabii ki iletişimde olacak. Hastayla iletişim kuracak ve bu ilaçlarla ilgili ve her biri hangi endikasyon için kullanılmış bunlarla ilgili bilgi vermesi gerekiyor. Bunların sadece arkadaşlar hepsi değerlendiriyor. Yani bir oradaki eczacılar, jüriler sadece sizin A Keppra tamam epilepsi için kullanacaksınız. Sabah karnına, tok karnına böyle bilgi değil de siz nasıl hastayla ilk baştan nasıl e, kutuları hazırlıyorsunuz, hastayla nasıl iletişim kuruyorsunuz ve bu ilaçlarla en il, en non-farmakolojik ve farmakolojik önerileriniz, hani beşinci sınıfta öğrendiğiniz ve dördüncü sınıfta klinik eczacılık derslerinden öğrendiğiniz bilgileri nasıl hastaya aktarıyorsunuz, onunla ilgili hepsi değerlendiriliyor. Mesela örneğin diğer bir reçetede bakın, diyabet mellitus ve gebelik. Yani hasta hem gebe geliyor ve diyabeti var. Tabii ki bakıyorsunuz ilaçlarına Folbiol tablet var. İnsülin kalem iğnesi var. Novorapid yine insülin var ve Clever Check şeker ölçüm cihazı. Tabii ki siz sadece burada ilaçlarla ilgili değil, şeker ölçüm cihazını nasıl kullanacak onu soracaksınız. Bilmiyorsa onu anlatacaksınız ve yine de insülin kullanımını hastaya, insülin nasıl saklanacak, nasıl kullanacak, belki ilk defa kullanacak, yani gebelikte olan bir e, diyabet teşhisi konulmuş. O yüzden bunları hepsini yani sadece ilaç bazlı değil de ilaçları uygulama yollarını da bilmeniz gerekmekte. Ee, ben şimdi burada link paylaştım. Ee, burada e, hani örnek yarışmada nasıl e, öğrencilerimiz nasıl hastayla iletişim kuruyor ve bu reçeteleri birisi bir buçuk saatlik izleyebilirsiniz sonra. Nasıl hani örnek yarışmaları izleyebilirsiniz buradan. Ee, siz sizinle broşürler hakkında konuşmuştuk. Mesela T E B'in arkadaşlar hasta bilgilendirme broşürleri var. Buraya geçmeden önce ben genel olarak şimdi size şey anlatacağım. Nasıl eğer mesela aranızdan katılmak isteyen varsa bu yarışmaya nasıl hazırlanacak onu söyleyeceğim size. İlk olarak e, kitap kaynak öneriyorum. Dikkat ederseniz ilaçla ilgili iyi bir bilgiye sahip olmanız lazım. O yüzden farmakoloji ders notlarınızı çok iyi bilmeniz lazım. Klinik eczacılık dördüncü sınıf ve beşinci sınıfta farmasötik bakım ve hasta bilgilendirme dersinizin yine bence ders notlarını kullanabilirsiniz. Ve eğer e, mesela yarışmaya katılan birisi varsa ne yapıyorsunuz? Klinik eczacılık hocalarınızla geliyorsunuz, konuşuyorsunuz ve biz sizi hazırlıyoruz bir e, bu yarışma için. Kaynak işte farmakoterapi kitabı olabilir, farmakoloji kitabı olabilir, klinik eczacılık söylediğim ders notları ve R X arkadaşlar. Çünkü bu R X kullanımını yani kesin hepiniz e, eğer dördüncü ve beşinci, üçüncü sınıflarda varsa katılanlar arasında e, şey yapabilirsiniz. Staj yapmışsınız eczanede ve R X kullanımı biliyorsunuz. R X'te tam olarak bu yarışmada nasıl bilgi vereceğiniz var aslında ilaçlarla ilgili. Tabii ki örnek yine YouTube kanallarını izleyebilirsiniz. Bir şey daha ben size söyleyeceğim. İlaç etkileşimleriyle ilgili. Tabii ki siz bütün ilaç etkileşimleri ezbere bilmeniz mümkün değil. Biz bile ezber değiliz ama ne yapıyoruz? Bunun yollarını bilmemiz lazım. Örneğin birkaç tane hani e, en çok bilinen şeyi bilmeniz gerekiyor. Mesela tansiyon ilaçları kullanımıyla örnek herkes biliyor. Grapefruit kullanımı, bu bir ilaç besin etkileşimi. Bunu bazı şeyleri böyle bilmeniz lazım. Ya da mesela hasta aspirin, klopidogrel böyle kullanıyorsa antikoagülan ya da halk diliyle kan sulandırıcı ilaç kullanıyorsa e, nasıl beslenmesi nasıl olacak ya da hangi ilaçlarla daha çok etkileşim oluyor? Bazı şeyleri bilmeniz lazım. Ama eğer hepsini de bilmiyorsak bunun kullanımı Medscape e, sitesinden girip ilaç etkileşimleri orada kontrol etmemiz gerekiyor. E, bir de T E B R X diye T E B R X diye yine bir kısım var, e, yine T E B'e girdiğinizde orada da işte ilaç etkileşimleriyle ilgili bilgi alabilirsiniz. Benim tavsiyem eczacını, eczacı T E B ve eczacının sesi, eczacı odaların güncel bilgilerini eğer yarışmaya katılmak istiyorsunuz takip etmeniz gerekiyor. Bakın mesela burada T E B hasta bilgilendirme broşürlerine baktığımızda genel olarak örneğin mesela astım nedir, tedavisinde kullanılan ilaçlar, bunlar hepsi P D F olarak e, sayfada, sayfasında da indirebilirsiniz arkadaşlar. Genel bilgiler bunlar çok işinize yarayacak. Mesela astım tetikleyiciler, hipertansiyonla ilgili epidemiyolojisini görüyorsunuz burada. Risk faktörler görülebilir, e, hangi e, sınıflandırmalar görülüyor. Artı mesela e, kan basıncı değerlerinde mesela örnek beyaz önlük hipertansiyon nasıl, bu tanımları görebiliyorsunuz. Sistolik kan basıncı nedir, diastolik kan basıncı. Hastaya zaten böyle bilgi vermeniz gerekmekte. Antihipertansif ilaçlarla ilgili ve her ilaçla ilgili nasıl bilgi vermeniz lazım? Örneğin hasta yaşlıysa, diüretik kullanacaksa en iyi diüretik tabii ki yaşlılarda tiyazit grubu.
İlaçlar, tiyazit grubu diüretikler söyleyeceksiniz. Ee, görüyorsunuz hatta non-farmakolojik tedaviler bile burada öne, öneriler var. Mesela fazla kilosu varsa hasta fazla kilo vermesi lazım, fazla kilosunu, sağlıklı beslenme, tuzu düşürmesi lazım, günde beş altı gram tuz kullanması lazım, hareketli yaşam, yani ilaç dışı önerileri de bu broşürlerde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bunlar ne kadar önemli? Mesela örnek hipertansiyonda hastaya, hani dedik ya, hastaya hastalığın önemini söylememiz lazım. Arkadaşlar mesela ne diyeceksiniz hastaya? Eğer böyle bir hastalığı ciddi almazsınız işte inme ve kardiyovasküler riski çok fazla. Ya da kan basıncı ölçüm talimatlarını görebiliyorsunuz. Çok güzel e, broşürler hazırlanmış arkadaşlar. Burada ben size örnek mesela meme kanseriyle ilgili sınıflandırması, evreleri, hangi yaşlarda ne öneri vereceksiniz hastaya ve mesela kendi kendine meme muayenesi nasıl olacak, hepsi bu broşürlerde e, görebiliyorsunuz. Yine menopozla ilgili beslenmesi nasıl olacak, nasıl ilaç e, kullanacak. En çok daha çok kronik hastalıklarla, mesela tansiyonu gördük, diyabette beslenme, diyabette egzersiz, bunlarla ilgili çok çok güzel broşürler hazırlanmış arkadaşlar. Dediğim gibi yine ders notları ve hocalarınızı da e, sıkıştırabilirsiniz yarışma için. Klinik eczacılık hocalarınızı biz yardımcı oluruz yani. Benim sunumum bu kadar. Sorularınızı alabilirim. Sesim geliyor mu?
Evet hocam, teşekkür ederiz sunumunuz için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. Hiç sizin yani şu an dinleyenlerden hiç katılmayı düşünen var mı seneye böyle bir yarışmaya? Daha çok biz şey tercih ediyoruz arkadaşlar. Tabii ki birinci sınıf, ikinci sınıf arkadaşlar da olabiliyor ama dördüncü ya da beşinci sınıflar artık bayağı ilaçlara hakim oluyorlar. Daha rahat e, yarışmaya katılabiliyorlar. Düşünen var mı peki? Galiba hiçbir soru yok.
Hocam şey sözünüzü bitirmenizi bekledim de bir iki tane soru geldi, fazla soru gelmedi. Ee, bir arkadaşımız sormuş ki e, eczanede gelen hastaya bazen hani muadil ilaç e, öneriliyor.
Tamam.
Hasta bazen hani kabul etmiyor, hani anlamıyor ne anlatmak istediğini eczacının. Hani bu tip durumlarda hastaya karşı yaklaşım nasıl olmalı diye bir soru geldi.
Tamam. Tek tek cevaplayayım isterseniz.
Olur, nasıl uygun görürseniz.
Vallahi işte hastaya bağlı olarak böyle durumlarla çok karşılaşıyoruz ama bazı hastalar tam muadil ilacın tanımını bilmiyor. O an sinirlenmeniz lazım. Yani sinirlenmeyin lütfen. Çünkü bazen hani eczacılar ya da e, hani öğrencilerimiz şey oluyor. Tamam, nasıl anlamıyor yani muadil, tamam biz biliyoruz ama onlar bilmiyor. İlk olarak aslında muadil ilacın tanımını ve aslında e, aynı etken maddeye sahip olduğunu anlatırsanız artık yani o has, o hasta durumuna bağlı ya kabul edecek ya kabul etmeyecek. Yani zorlayamazsınız tabii. Ama eğer o muadil ilacın olayını anlatırsanız bence ikna olabilir hasta. Çünkü tanımı bilmiyorlar ve tam olarak ne olduğunu bilmiyorlar.
Evet, teşekkür ederiz hocam. Bir başka arkadaş şurada sormuş ki e, bu yarışmaya katılmak isteyen birisi ne zaman hazırlanmaya başladı diye, başlamalı diye soru gelmiş.
Tamam arkadaşlar, bu yarışma her sene Nisan ayında oluyor. Normalde hani Ekim'de dersler başladığı, yani senenin başında arkadaşlar geliyor bizim yanımıza ve başlıyoruz hazırlanmaya. Nisan ayına altı aya hazırlıyoruz öğrenciyi ama şimdi bu pandemiden dolayı olmadı, bilmiyorum. Nisan ayında galiba yine belki olur, belki olmaz ama yine de istediği zaman ve ben yardımcı olurum. Mesela sonra yarışmaya hazırlanacaksınız. Ben bir sene önceden de gelirsiniz ve ben hani neler yapacağınızı söylerim size, sorun olmaz.
Teşekkür ederiz hocam.
Evet.
Başka bir soru da gelmemiş sanırsam. Bana ulaşanlar bunlar.
Çok güzel anlatmışım demek.
Evet, epey bir açıklayıcı olmuş sanırsam.
<laughs>
Soru gelmedi pek.
Evet.
Sorun yok. Ee, teşekkür ederim dinlediğiniz için ve davetiniz için.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Biz teşekkür ederiz hocam katılımınız için.
Vakit ayırdığınız için, evet.
Teşekkürler. İyi günler.
Sağ olun, iyi günler.
Teşekkürler, iyi günler.